Bakalım bugün neler işleyeceğiz. Evet, bakıyoruz şimdi. Lale Devri diye hatırlıyorum ben. En son on sekizinci yüzyıl ıslahatçılarına falan bakacaktık hep beraber. Evet, karşınızda genel bir tablo var. Bunlara ne yapacağız? Teker teker değineceğiz. on sekizinci yüzyılda yani gerileme devrinde nasıl neler olmuş, neler olmuş bunları hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Evet, üçüncü Ahmet döneminde, üçüncü Ahmet zamanında Lale Devri başlayacak arkadaşlar. Hatırladık mı? Pasarofça Antlaşması'yla başlayan bu dönem ne olacak arkadaşlarım? Patrona Halil İsyanı'yla sona erecek. Fakat bu Lale Devri'nden sonra arkadaşlarım kırılma anıydı. Hocam neden kırılma anı? Çünkü bu vakte kadar biz kaybetmiş olduğumuz toprakları geri almak istiyorduk. Ta ki Pasarofça Antlaşması'na kadar. Pasarofça Antlaşması'ndan sonra arkadaşlar ne olacak? Artık elimizden kalan toprakları koruma politikasına gideceğiz. E tamam, o zaman şuna bakar mısınız? Ve elimizdeki kalan toprakları koruyacakmışız. E abi o zaman elimizdeki toprakları koruyacaksanız bu devir Lale Devri, bu devir barış devri, bu devir keyif ve eğlence devri. E peki hocam halk da mı bu şekilde eğleniyor? Hayır abi, saray eğleniyor. Saray ne yapmış biraz? Abartmış arkadaşlarım. Zevk ve sefa içerisinde saray yaşarken halk fakir içerisinde uzun süren savaşlarının ve ağır vergilerin altında ezilmiş bir halde. Evet, bu dönemin kesinlikle padişahı üçüncü Ahmet'tir ve meşhur sadrazam kimdir arkadaşlarım? Nevşehirli damat İbrahim Paşa'dır. Bunu da bileceğiz. E peki hocam bu Levni kim, Nedim kim? Arkadaşlar bu dönemin nedir? E, sanatçıları bunlar. Levni minyatür sanatında, Nedim divan edebiyatı, şair kısmında ne olmuş? Ünlenmiş. Bir de matrukçu şey var. E, matrukçu şey diye geçer. Nasuh diye geçer. Bir de Nasuh varmış arkadaşlarım. Matrukçu, matrakçı falan diye geçer. Matrakçı, Nasuh diye de geçer. Bu dönemde yer almıştır arkadaşlarım. Unutmayacağız. Levni ve Levni minyatürcü, Nedimse şairciymiş. Evet, bakar mısınız şimdi arkadaşlar? Bu sadece bu kadar ders anlattım. Fakat iki bin on beş yılında L Y S dört dediğimiz yerden arkadaşlarım soru çıkmış ya. Bakar mısınız? Buradan soru gelmiş. Evet, bakın nasıl gelmiş hocam buradan soru. Demiş ki Matrakçı, Nasuh ve Levni gibi ustaların icra edilen bu sanat dalı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Yukarıda da arkadaşlar ne yapmış? Minyatür sanatının e, minyatür, mikrofonu kapatsak sevinirim. Evet, minyatür sanatının tanımını yapmış arkadaşlarım. Zaten Levni neydi arkadaşlarım? Levni minyatürcüydü değil mi arkadaşlarım? Bakın Matrakçı Nasuh da demiştik. Dönemin e, neydir arkadaşlarım? Sanatçılar arasından yer alır ve cevap ne olacak? E seçeneği olacak. Minyatür, bu da iki bin on beş yılında soru olarak sorulmuş. Gördünüz mü? Sadece buradaki bir Levni kavramı soru olarak karşımıza gelmiş arkadaşlar.
Evet, devam ediyoruz şimdi. Lale Devri ıslahatları diyor değil mi? Bakın Lale Devri ıslahatlarına bakacağız şimdi. Bakın buradaki amacımız, bakın Avrupa'daki gelişmeleri yakından takip etmek istiyoruz. Abi Avrupa'daki gelişmeleri yakından takip edeceksek biz oraya bir şey göndermemiz lazım bizim. Evet, elçi, elçi. Biz buraya ne gönderdik? Elçi gönderdik. İlk defa geçici elçi gönderdik arkadaşlarım. Peki kimi gönderdik? Fransa'ya, Paris'e gönderdik. yirmi sekiz Çelebi Mehmet'i gönderdik arkadaşlarım. Arkadaşlar neden yirmi sekiz Çelebi olduğunu da söyleyeyim. Neden? Bu adam biraz yirmi sekize takmış arkadaşlarım. İşte okul numarası yirmi sekizmiş. İşte Yeniçeri Ocağı'nda kayıtlıyken numarası yirmi sekizmiş. yirmi sekizi çok seviyormuş arkadaşlarım. O yüzden adamın lakabı yirmi sekiz kalmış. yirmi sekiz Mehmet Çelebi arkadaşlarım nedir? Fransa'ya giden ilk bizim elçimiz olacak arkadaşlar. Evet, devam edelim şimdi. Aşağı doğru ineceğiz. Peki Lale Devri'ndeki ıslahatlar nedir? Bakın burada çok önemli bir kavram var. İlk Türk matbaası değil mi? Bakın ilk Türk matbaası kurulacak. Buradaki e, ıslahatımız bizim matbaanın gelmesidir. Peki hocam kim getirdi bu matbaayı? İbrahim Müteferrika ve Said Efendi getirdi. E zaten bu İbrahim Müteferrika arkadaşlarım falan yirmi sekiz Mehmet Çelebi'nin oğlu oluyor zaten arkadaşlar. O onun sayesinde, babasının sayesinde neyi getirmiş? Avrupa'dan arkadaşlar matbaayı geldik getirdik, bir güzel kurduk arkadaşlarım. İbrahim Müteferrika ve Said Efendi bizim matbaamızı kurmuş arkadaşlarım. Yalnız size bir şey anlatayım burada. Matbaayı kurduktan sonra birilerinin canını sıkmış bu olay. Hattat, hattat. Şu hattatçılar var ya arkadaşlarım değil mi? Bu hattat sanatıyla uğraşanlar demiş ki ya abi demiş böyle saçmalık olamaz demiş. Çünkü neden? Matbaa gelirse bunların ne olacak arkadaşlar? İşleri sıkıntıya girecek. Demiş ki ya demiş böyle bir şey olamaz demiş. Siz demiş şimdi o Kur'an-ı Kerim'i alıp matbaanın içine koyarsanız e, o onu baskı ya baskı yaptığı için, baskılama yaptığı için e, onu al ayağının altında ez aynı şey demektir demiş. Arkadaşlar yani karşı çıkmışlar. E onunla bunun üzerine de dini kitapların basımı yasaklanmış. Sadece hattatlar yapabilirmiş bunu. Evet, diğer kalan diğer eserlerin hepsinin basımı matbaada yapılmış. Hattatlar da ne olmuş? Dini kitapların yapımında rol üstlenmiş bu dönemde. Peki hocam bir bakar mısınız? Bir burada basılan ilk eser nedir? Peki bu da önemli bilgidir arkadaşlar. Unutmamamız gerekiyor. Vankulu Lugatı, evet matbaada basılan ilk eser olmuş arkadaşlarım. Vankulu Lugatı bir sözlüktür arkadaşlarım. Vankulu Lugatı da ilk basılan eser olmuş arkadaşlar.
Evet, bakalım şimdi genel olarak Lale Devri ıslahatlarına devam edelim. Matbaadan bahsettik. Sıra geldi arkadaşlarım. Diğer ıslahatlarımıza bakacağız. Bakın burada bir şey var. Tulumbacılar Ocağı denen ilk itfaiye bölüğü kurulmuş arkadaşlar. Ben bunu öğrencilerime anlatmıştım. Hatta bu kaplumbağaların üzerine mumlar falan koyuyorlardı. Onlar da ne oluyordu arkadaşlarım? Gidiyordu İstanbul yangınlarına, orman yangınlarına falan dönüşüyordu. Yani arkadaşlarım Tulumbacı Ocağı e, kurulacak. Tulumbacılar ilk itfaiye bölüğüydü değil mi? İlk itfaiye bölüğü olacak. Unutmayacağız bunu Lale Devri'nde. Evet, ilk kez çiçek aşısı uygulanmıştır. Evet, ben öğrencilerime bunu anlatırken dedim ya dedim bu çiçek aşısı insanlara mı yapılıyor, bitkilere mi yapılıyor? Şimdi döneminde ismi Lale Devri yani. Bizim öğrenci direkt şey yapıyor. Hocam çiçeklere yapılıyor, bitkilere yapılıyor tabii ki. Hayır abi, bu insanlara yapılıyor. E, o zaman hocam bu insanlara yapılan çiçek aşısı bizim hangi alanda ıslahat yaptığımızın göstergesi? Sağlık, sağlık. Gördünüz mü? Vallahi değişik bir soru olur. Der, der ki Lale Devri'nde hangi alanlardan birinden işte ıslahat yapılmamıştır der. Mesela atıyorum hukuk alanında ıslahat yapıldı mı? İşte rejim anlamında ıslahat yapıldı mı? Yapılmadı. Onlar dağılma devrinden sonra olacak değil mi? Meşrutiyet döneminden sonra olacak. Unutmayacaksınız. Bakın hemen hemen her alanda var ama hukuk alanında, ondan sonra rejim alanında, devlet teşkilatlanması alanında kesinlikle bir ıslahat, bir yenilik yok arkadaşlar. Bakın sağlık alanında bile ne var? Yenilik var, ıslahat var. Bunu da unutmayacağız. Evet, tercüme odaları kurulmuş. Doğu klasikleri Türkçe'ye çevrilmiş arkadaşlar. Bir tek Doğu değil, Batı klasikleri de aynı şekilde arkadaşlar. Ne olacak? Türkçe'ye tercüme edilecek. Tercüme odaları kurularak arkadaşlar. Evet. Yalova'da bakın Yalova'da kağıt ve kumaş fabrikaları kurulacak. Kütahya'da çini atölyeleri açılacak. Bunlar da unutmamamız gereken ıslahatlardır arkadaşlar. Evet, Yalova'da kağıt, kumaş, Kütahya'da çini atölyeleri ne olmuş bu dönemde kurulmuş arkadaşlar. E tabii ki matbaa olduktan sonra da kütüphaneler açılması çok doğal olmuştur bu dönemde arkadaşlar. Evet, bakın şimdi burada bir şey var. Mimaride peki bir e, yenilik var mı diye soracak olursanız. Evet arkadaşlar, mimaride Batı'nın etkisi görülmüştür. Barok dediğimiz, rokoko dediğimiz neler var arkadaşlarım? E, tarzında eserler yapılmış. Hatta bir tarz daha var. Gotik diyoruz biz ona. Gotik tarzına da çıkabilir belki. Ayrıntı bilgi vermiş olayım size. Evet, barok, rokoko, gotik üslubu ile ne yapılmış? Eserler verilmiş. Peki hocam bu eserler hangileridir? Neler yapılmış? Bakın üçüncü Ahmet Çeşmesi, Sadabat Kasrı yapılmış bu dönemde. Ancak bir tane daha var. Nuru Osmaniye Camii. Tamam mı arkadaşlarım? Bakın bu Mavi Cami diye de geçer. Blue Cami.
Evet, Mavi Cami diye de geçer. Nuru Osmaniye Cami. Arkadaşlar bu tarzlar da şu şekildedir. Yani bizim biliyorsunuz bizim mimari özelliklerimiz biraz nedir? Böyle işte e, böyle kubbe tarzında, böyle daha çok böyle estetik olan tarzdadır. Ancak bu barok rokoko dediğimiz biraz daha kasvetli üsluplardır. Hatırlarsanız bu biraz daha kilis, kilise mimarisi olarak geçer. Hani böyle şato gibi falan var ya, işte onlara biz ne diyoruz? Barok diyoruz, rokoko diyoruz, gotik diyoruz arkadaşlarım. İşte bu üçüncü Ahmet Çeşmesi olsun, Sadabat Kasrı olsun, artı Nuru Osmaniye Camisi olsun arkadaşlarım. Bu dönemde yapılmıştır ve bu tarzdadır. Bu üslupta yapılmış olan eserlerdir. Bunu da unutmamamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, devam ediyorum şimdi. Evet, Lale Devri'nde diyor askeri ıslahat yapılmadı diyor. Evet arkadaşlar, askeri ıslahat yapılmadı. Bundan sonraki dönemde yapılacak. Yani birinci Mahmut döneminde olacak. Bundan sonraki, yani üçüncü Ahmet'ten sonraki birinci e, Mahmut döneminde askeri ıslahatlar yapılacak. Ondan bahsedecek. Peki hocam bu dönem nasıl sona erecek? Buna bir bakalım mı bir? E ben size anlatmıştım. Dedim ki ya dedim saray zevk sefa içinde yaşıyor. E halk ne durumda? E halk ekonomik sıkıntılar çekiyor arkadaşlarım. Savaşlar uzun sürüyor. O yüzden ne olacak? Arkadaşlar bakın burada da nedenlerini gördünüz. Patrona Halil isyanı çıkacak. Patrona Halil gelecek arkadaşlarım. Sarayı basacaklar arkadaşlarla birlikte. Üçüncü Ahmet'i tahttan indirecekler. Nevşehirli damat İbrahim Paşa'yı idam edecekler. Ve arkadaşlarım bu dönem ne olacak? Sona erecek arkadaşlar. Evet, aşağı doğru iniyoruz. Lale devrimizde bitirdik arkadaşlarım. Sıra geldi diğer bizim ıslahatlarımıza geldi. Evet, bakar mısınız? Birinci Mahmut diyor. Hemen yan tarafında da göreceğiniz üzere ilk batı tarzı askeri ıslahat. Ben size bunu siyasi olaylarda anlatmıştım. Hatırladık mı? Osmanlı'ya Avusturya ve Rusya saldırıyor. Bizimkiler de bu savaşı kazanıyor. Bu işte yapmış olduğumuz antlaşma ise Belgrad Antlaşması'ydı. Hatırladınız mı? Belgrad Antlaşması olarak geçmişti. Artık Karadeniz son kez Türk Gölü oldu. Peki bu birinci Mahmut ilk batı tarzı askeri ıslahat yapmışsa ne yapmış arkadaşlar? Aslında onu da birazcık bahsetmiştim. İlk defa yabancı uzmanlar getiriyor. O yabancı uzman dediğimiz kim arkadaşlarım? Comte de Bonneval arkadaşlarım. Comte de Bonneval. Biz onu ne yapmışız? Müslüman yapmışız. İsmini de Ahmet demişiz. Bu adam neyi kurdu? Humbara'yı kurdu. Ve arkadaşlarım Humbaracı Ahmet Paşa sayesinde bu savaşı kazanmışız arkadaşlar. Peki hocam başka ne var? Peki bu dönemde subay yetiştirmek için ilk batı tarzında okul yapılmış. O işte biz o okula biz ne diyoruz? Hendeshane diyoruz. Ya hocam bunlar nasıl aklımıza tutacağız biz? Bunlar biraz garip garip şeyler. Bak abicim. Birinci Mahmut dediğin zaman Belgrad aklına gelecek. Antlaşması gelecek. Comte de Bonneval, Humbaracı Ahmet aklına gelecek. Peki hocam bu hendeshane nedir ya? Bakın yanına mü koyarsanız mühendishane.
Yani subay yetiştirmek için, işte mühendis yetiştirmek için açılan okul abi. İlk batı tarzındaki okulmuş işte. Bunu da unutmayacağız. Eğer size askeri anlamda ıslahat yapanı soran olursa yapıştır gitsin abi. Birinci Mahmut'tur, tamam mı? Birinci Mahmut yapmıştır arkadaşlar. Evet, Fransa ordusuna örnek alınmış, alay, bölük, tabur tarzında düzenlemeler yapılmış arkadaşlarım. Evet, topçu humbaracıkları düzenlenmiştir demiştik. Burayı da hallettik arkadaşlar. Peki hocam birinci Mahmut da bitti. Sıra hangi, kime geçelim? Üçüncü Mustafa'ya. Hatırladınız mı? Burası genellikle üç bir üç bir üç şeklinde gidiyordu. Bunu da unutmayacaktık. üç bir üç bir üç şeklinde. Bakın üçüncü Mustafa'ya geldim sıra. Evet, üçüncü Mustafa döneminde de bir adam var yine. Yine Fransız. Bak gördünüz mü arkadaşlarım? Bu dönemde ve Davul döneminde biz hep Fransızlardan örnek almışız. Hep Fransızlardan yenilik almışız. Hep Fransız, hep Fransız arkadaşlarım. Devam edelim. Evet bakalım şimdi. Diyor ki Sadrazam Koca Ragıp Paşa ve Fransız Baron de Tott ıslahat yapmış. Abi bak bunu bana göre, benim bildiğime göre Koca Ragıp Paşa dediğimiz adam aslında Baron de Tott'tur arkadaşlarım. Yani biraz evvelki Humbaracı Ahmet Paşa vardı ya, onun gibi. Biz bu Baron de Tott'u ne yapmışız? Müslümanlaştırmışız. Yine ismini ne koymuşuz? Koca Ragıp Paşa diye koymuşuz. Bazı yayınlar bunu farklı farklı kişilermiş gibi gösteriyor. Fark etmez. Koca Ragıp Paşa, Baron de Tott kim zamandaymış? Üçüncü Mustafa. Peki bu adamlar ne yapmış arkadaşlar? Sürat Topçu Ocağı'nı geliştirmiş. Bak abi. Şimdi Comte Benaval Humbaracı Ahmet Paşa Humbara'yı geliştirdi. Humbara Ocağı'nı geliştirdi. E peki Koca Ragıp Paşa, Baron de Tott dediğimiz adam ne yaptı? Sürat Topçu Ocağı'nı kurmuş. Bak biri Humbara'yı kurmuş, biri Sürat Topçu Ocağı'nı kurmuş arkadaşlar. Tamam mı? Karıştırmayacağız. Peki hocam deniz subayı yetiştirmek için ne kurulmuş? Bakın Mühendishane-i Bahri Hümayun açılmış. Bahri Bahri. Buradaki Bahri kavramını hatırlarsınız. Bahriyeliler olarak geçer. Deniz anlamına gelir. Deniz subayları anlamına gelir. Bahriyeliler. Bakın Mühendishane-i Bahri Hümayun. Bahri gördüğünüz zaman aklına ne gelecekmiş? Deniz gelecekmiş. Deniz, deniz. Evet, Bahriyeli olarak geçer ya deniz subayları arkadaşlar. Bunu da aklımızdan unutmayacağız. Evet bak fark ettiyseniz Fransızcadan matematik, astronomi kitapları tercüme edilmiş. E abi kimden? Fransa'dan. Bu dönemde Fransa'dan etkilendiğimizi unutmazsak yeterli olur. Evet bakın üçüncü Mustafa'da Baron de Tott, Sürat Topçu Ocağı, Mühendishane Bahri Hümayun ve Esham sistemini, Esham senedini unutmayacağız. Şimdi hocam diyorsunuz ki bu Esham sistemi ilk kez iç borçlanmadır arkadaşlar. Bakın Esham sistemi nedir? İlk kez iç borçlanma sistemine gidilmiş. Hocam bu ne demek? Abi ne biliyor musunuz? Osmanlı artık o derece hazinede para kalmamış ki, o derece batma seviyesindeki e, ne yapmış biliyor musunuz? Devletin değerli evraklarını satmaya başlamışlar. Kime sattılar?
Ayanlara sattılar. Hocam ayan nedir? Günümüzün toprak ağaları. İşte iş adamları diyorlar ya, o zamanki iş adamları. İşte onlara ne yapılmış biliyor musunuz? Ee, değerli evraklar satmışız ya. Böyle devletin değerli evraklarını satmışız. E peki bu evrakları sattın da bunun bir karşılığı var mı? Yok arkadaşlar. Sen bunları sattın ama bunun bir karşılığı yok. İşte ortalık karışacak arkadaşlar. Esam sistemini başlatan kişi üçüncü Mustafa'dır. Uygulayan kişi birinci Abdülhamit'tir. Bak unutmak yok. Çok basit. Esam senetlerini başlatan üçüncü Mustafa. Uygulayan birinci Abdülhamit. Bu kadar. Var mı sıkıntı? Devam ediyoruz şimdi. Evet, birinci Abdülhamit'e geçtik şimdi. Dönemin sadrazamı Halil Hamit Paşa yapmış. Islahatları yapan kişi de bu adam olmuş birinci Abdülhamit döneminde. Peki bak bu ikinci Abdülhamit'le karıştırmayacağız bunu yalnız. Birinci Abdülhamit daha. Evet, birinci Abdülhamit ne yapmış? Bakın en çok sorunun çıktığı yerlerden bir tanesi İstihkam Okulu açılmış. Hocam İstihkam Okulu nedir? Abi asker yetiştirmek için açılan okuldur ya. İstihkam Okulu, yani istihdam etmiş okula, tamam. İstihkam Okulu arkadaşlarım birinci Abdülhamit zamanında açılan okuldur. İstihkam Okulu'nu eğer birinci Abdülhamit'in ıslahatlarıyla ilgili bir soru gelirse kesinlikle İstihkam Okulu'nu vermek zorundadır arkadaşlar. Evet, ikinci bir seçenek Yeniçeri sayımı yapmış. Bak ilk kez ha bu da. İlk kez Yeniçeri sayımı yapılacak arkadaşlarım. Ondan sonra ulufe alım satımı yasaklanıyor. Hocam ne demek istiyorsun ya? Ulufe Yeniçeri maaşı demek. E peki Yeniçeriler maaşlarını mı satıyormuş? Evet arkadaşlar, Yeniçeriler maaşlarını satıyormuş. E peki hocam nasıl maaş satmak nedir ya, ben bunu anlayamadım. Arkadaşlar şu şekildedir. Şimdi e, normalde Yeniçerilerin almış olduğu maaş, almış oldukları para değeri yüksektir. Yani halkın kullanmış olduğu paradan farklı bir paradır. Ve değeri yüksektir arkadaşlarım. O yüzden bunu ne yapmış? Satıyormuş. Aynı şey gibi düşünün. Yani Yeniçeriler euro, dolar alıyor. İşte bizim köylü halk da T L üzerinde alışveriş yapıyor. Bizimkiler gidiyor, ulufeli, Yeniçeriler gitmiş euroyu, doları bozdurmuş. Bunun gibi düşünün. İşte bunu yapınca ortalık karışıyordu arkadaşlarım. İşte Yeniçeri sayımı yapıyor birinci Abdülhamit. Ulufe alım satımında yasaklamış. Bak Yeniçerilere kafayı takmış bu adam. Ondan sonra culus bahşişini kaldırmış. Ama bu culus bahşişi neydi? Hatırladık mı? Hani bir padişah tahta çıkarsa Yeniçerilere ne yapardı? Hediye olarak para dağıtırdı. İşte biz buna ne diyorduk? Culus bahşişi diyorduk. Culus, culus bahşişini de kaldıran kişi kimmiş? Birinci Abdülhamit'miş arkadaşlar. Evet bakın Esam senetlerini uygulamaya koyan kişi de kim demiştik biraz evvel? Arkadaşlar ilk borçlanmayı gerçekleştiren birinci Abdülhamit'tir. Bakın lütfen unutmanızı istemiyorum. Üçüncü Mustafa Esam sistemini başlatan kişidir. Uygulatan kişi de birinci Abdülhamit'tir. Bunu unutmayacağız. Bunu en çok kaşıyıp kaşıyıp soruyor Ö S Y M. Haberiniz olsun arkadaşlar.
Evet, sıra geldi üçüncü Selim'e. Arkadaşlar üçüncü Selim dediğimiz padişahımız gerilemenin son padişahı, dağılmanın da ilk padişahı diyebiliriz arkadaşlarım. Hatta gerilemenin son padişahı desek daha doğru olur. Dağılmanın ilk padişahı da ikinci Mahmut olacak arkadaşlarım. Evet bakın üçüncü Selim dönemine, üçüncü Selim dönemine Nizam-ı Cedid dönemi diyoruz. Bunu unutmayacağız. Hocam Nizam-ı Cedid ordu değil mi? Evet ordu, ancak hem ordunun ismi Nizam-ı Cedid hem yapılan yeniliklerin ismi de Nizam-ı Cedid. Bunu karıştırmayalım lütfen. Üçüncü Selim döneminde Nizam-ı Cedid dediğimiz dönem arkadaşlarım ıslahatların yapıldığı dönemdir. Artı Nizam-ı Cedid de ayrı bir ordudur arkadaşlar. Yeni bir ordu kurulacak. Yeniçeri Ocağı'na e, alternatif olarak yeni bir ordu kurulacak arkadaşlarım. Yalnız bakar mısınız? İlk kez planlı programlı ıslahat çalışmaları yapılmış. Bunu da unutmayacağız. İlk kez planlı ve programlı ıslahat çalışması yapan üçüncü Selim'dir arkadaşlar. Unutmayacağız bunu da. Peki devam ediyorum. Ee, neler olmuş başka? Bakın Meşveret Meclisi'ni toplamış. Meşveret Meclisi. Bu da danışma meclisi olarak geçer arkadaşlarım. Lahiler hazırlatmış, raporlar hazırlatmış, risaleler hazırlatmış. Bunlar aynı şeydir. Daha önce derslerimde anlatmıştım size. Rapor, lahiye, risale aynı şeydir. Yine ne yapmış arkadaşlarım? Bu raporları hazırlatmıştır. Evet bakın Nizam-ı Cedid olarak ne yapacak arkadaşlarım? Yeni bir ordu kuracak. Bu orduda gidecek Mısır'da Napolyon'u yenecek. Hatırladınız mı? Ondan sonra El Ariş Antlaşması falan yapılıyordu. Siyasi olayları da anlatmıştım size. Evet bu yeni ordu gidiyor. Gidip Napolyon'u yeniyor. Allah! Ortalık karışıyor. Görmeniz lazım. Ama işte arkadaşlar Nizam-ı Cedid'in kazanmış olduğu ilk ve son savaş olacak bu Nizam-ı Cedid arkadaşlarım. Peki ordunun masraflarını düzenlemek için, ordunun ihtiyaçlarını karşılamak için ne kurulmuş? İrad-ı Cedid kurulmuştur arkadaşlarım. Bakın Nizam-ı Cedid ordu, onun ihtiyaçlarını karşılamak için oluşturulan hazineye İrad-ı Cedid diyoruz. Bu da önemli bilgilerimiz arasında yer alıyordu arkadaşlarım. Evet bakın Levent ve Selimiye kışlarını kurmuş. Yani biraz askeri anlamda ne yapmış? O ülkesini, Osmanlı İmparatorluğu'nu geliştirmeye çalışmış arkadaşlarım. Evet devam ediyorum. Bakın şimdi. Deniz mühendishanesi olan Mühendishane-i Bahri Hümayun'u kim kurmuştu arkadaşlarım? Üçüncü Mustafa kurmuştu. Şimdi ise bakar mısınız? Kara subayı, kara kara. Berri diyor. Berri. Gördünüz mü? Bahri derse deniz olur. Berri derse kara olur arkadaşlarım. Tamam mı? R'den kodlayın. Kara, R, Berri, kara. Arkadaşlarım bu da ne olacak? Kara subay yetiştirmek için açılan okul olacak. Mühendishaneyi Berri Hümayun. Bu dönemde yine arkadaşlarım ne etkin? Fransızca etkin. Fransızca yabancı dil olarak kabul ediliyor. Fransa ne oluyor? Örnek alınıyor arkadaşlar.
Peki bakın burada ne yazmış? Nizam-ı Cedid ıslahatları demiş arkadaşlar. Demiştim size Nizam-ı Cedid ayrıca ıslahat anlamına gelmektedir. İlk defa sürekli elçi açılmış. Bak ilk defa geçici elçilik derse Paris'tir. Kimdi arkadaşlarım? yirmi sekiz Çelebi Mehmet'ti. Pekala ilk defa sürekli elçi derse Londra'da Yusuf Agah Efendi'dir. İlk daimi elçidir. Tamam mı? Bak geçici derse Lale Devri. Nereye gitti? Paris'e gitti. Daimi derse Londra. Bakın bunu da döndürüp döndürüp sorarlar. Haberiniz olsun, çok önemlidir. Peki ilk kez ne yapılmış? Devlet matbaası kurulmuş arkadaşlar. İlk kez devlet matbaası. Bakın o, o Lale Devri'nde kurulan matbaa arkadaşlar özel matbaaydı. Ancak matbaayı amire dediğimiz ilk kez devlet matbaası da oluşturulmuş arkadaşlar. Bunu da unutmayacağız. Tabii Şeyhülislam'ın yetkisini kısıtlamış arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi bu da önemli e, kanunlar arasında yer alırdı. Ama eğer şunu dese ki Şeyhülislam'ın yetkilerini ilk kez kısıtlayan padişah kimdi dese mesela hemen aklınıza gelmesi gerekiyor. Genç Osman'da hatırladınız mı? İkinci Osman'dı. Adamı ne yaptılar? Öldürdüler arkadaşlarım. Evet, yerli malı. Bu adam ne yapmış biraz? Yerli malını kullanmayı zorunluluk haline getirmiş. Çünkü neden? Kapitülasyonlar Osmanlı'ya çok ağır gelmeye başlamış. Yani kapitülasyonlar ne yapacak? Osmanlı ekonomisini batırırken işte üçüncü Selim'e diyecek ki abi yeter, yabancı malları lütfen kullanmayalım. Yerli malını kullanmayı zorunlu hale getirelim demiş. Yani arkadaşlar bakarsanız üçüncü Selim de bir şeyler yapmaya çalışmış, uğraşmış. Ancak işte sen bunları yaparsan kimin hoşuna gitmez? Diğerlerin, yeni Nizam-ı Cedid ıslahatlarına rahatsız olan kesimlerin hoşuna gitmez. Yine her zamanki gibi bir isyan çıkıyor. O isyan Kabakçı Mustafa isyanı. Kabakçı Mustafa isyanı çıkıyor. Üçüncü Selim tahttan indiriliyor. Yerine kim geliyor? Dördüncü Mustafa geliyor. Bak şimdi, bak bu olaylar o kadar garip ki izleyin şimdi. Kabakçı Mustafa dediğiniz adam bir ayandır. Yine bir iş adamı gibi, toprak adamı yani ağası gibi düşünün arkadaşlarım. Kabakçı Mustafa geldi, tak bir padişahı indirdi. Dördüncü Mustafa'yı çıkarttı. Bunu karşı gelen başka bir iş adamı, ayan olan Alemdar Mustafa Paşa tekrar geliyor. Üçüncü Selim'i tekrar tahta çıkartmak istiyor. Ancak bu sırada asiler tarafından üçüncü Selim öldürülüyor. Ancak diyor ki Alemdar Mustafa Paşa, ulan diyor ben de üçüncü Selim'i tahta çıkartamadım diyor. Onu öldürdünüz diyor. Ben de diyor dördüncü Mustafa'yı tahttan indiririm diyor. dördüncü Mustafa'yı tahttan indiriyor ve yerine kimi çıkarıyor arkadaşlarım? İkinci Mahmud'u tahta çıkarıyor. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ne kadar garip bir dönem. Yani Kabakçı Mustafa, Alemdar Mustafa Paşa ne olmuş arkadaşlar? Bu dönemde bildiğiniz saray böyle ayanların, iş adamlarının oyuncağına dönmüş. Yeniçerilerin oyuncağına dönmüş. İsteyen isteyen padişah ne yapıyor? Güzel bir şekilde çıkartıyor ya da yerine başka birisini getiriyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bakın şurayı. Bu tablomuz genel bir tablodur. Ekran görüntüsü alabilirsiniz. Güzel bir tablo. Evet, bunları anlattık size. Evet, üçüncü Ahmet döneminde ilk elçi, matbaa, itfaiye, çiçek aşısı dedik. İlk defa yabancı uzmanlar, hendesehane, birinci Mahmut dedik. Sirat, sürat topçuları, deniz mühendishanesi, esam senetleri üçüncü Mustafa, İstihkam Okulu, ulufe alım satımının yasaklanması, birinci Abdülhamit, üçüncü Selim ise Nizam-ı Cedid Ordusu, İrad-ı Cedid, El, Daimi Elçi, Devleti Amire dediğimiz matbaa, devlet matbaası, Kara Mühendishanesi yani mühendishane, Mühendishane-i Ber Hümayun arkadaşlarım nedir? Bu dönemin ıslahatlarıdır. Bu ıslahatlarda şunu da e, fotoğrafını çekerseniz size faydası olur arkadaşlar. Evet. Evet, gerileme devri bitti arkadaşlar. Artık dağılma dönemine geçiş yapacağız. Dağılma dönemine geçiş yapmadan önce de bir yakın çağ Avrupa'da bakmamız lazım. Yalnız iki dakikamız kalmış. iki dakikada anlatabilir miyim? Şöyle bir dakika anlatayım, sonra sorularınıza bakayım. Bakın arkadaşlarım, Fransız İhtilali'ni anlatacağız. bin sekiz yüz otuz ihtilalini anlatacağız. bin sekiz yüz kırk sekiz ihtilalini anlatacağız. Sanayi İnkılabı'nı anlatacağız. Bir beş dakikalık dersim var. Ondan sonra da Osmanlı dağılmaya geçiş yapacağız arkadaşlar. Evet, bu bunun da ekran görüntüsünü alabilirsiniz. Arkadaşlar son bir buçuk dakikamız kaldı. Evet, bu bir buçuk dakikada var mı sorularınız? Sorularınızı alayım sizlerden. Evet. Var mı sorular? Hadi uşak, biraz benden konuşun. Hepinizi özledim zaten. Güzel bir şekilde ders yapmayı özledim. Yok mu benden konuşmak isteyen şimdi? Sorusu olan yok mu?
Konuşmak istemeyen değil de hocam soru yok.
Soru yok. Hocam o kadar müthiş anlatıyorsunuz ki artık tüm soruları çözüyorum diyorsun Furkan.
Aynen.
Öyle mi diyorsun?
Severek izliyoruz hocam.
Aynen hocam.
Teşekkür, teşekkür ederim arkadaşlar.
Kaçırmıyoruz.
Dediğim gibi eğer kaçırırsanız YouTube'dan da tekrardan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Atıyorum. Yani öyle bir amacım yok izleneyim diye falan diye ama size yardımcı olmak için attım. Benim de an olarak kalsın bizim de bu yaptıklarımız. Tamam mı? Evet.
Tamam hocam.
Tamam mı arkadaşlar? O zaman kendinize iyi bakın. İbrahim Hayta. Normal ismimi yazarsanız çıkar. Tamam. Görüşmek üzere diliyorum. Kendinize iyi bakın. İyi dersler arkadaşlar.